Herkese merhaba arkadaşlar. Cage Lab'ın gündem videosuna hoş geldiniz. Abi bugün e, Samet'le birlikte gündemi tartışacağız. İlk başta Jalin Turner'ın şok eden emekliliğiyle konuya başlayalım.
yirmi dokuz yaşında emekli oldu Kıraç. yirmi dokuz yaşında. Yani gayet yaşlı.
Gayet yaşlı bir yaş abi.
<laughs> Bir dövüşçü için prime denebilecek bir yaşta emekli oldu.
Hafif siklet bir dövüşçü için bir de prime denebilecek. Bir de hani Jalin Turner fizik olarak hani e, çok fizik fizikli bir dövüşçü. Hani şöyle söyleyeyim ben size. Adamın boyu bir doksan, hatta bir doksandan fazla. bir doksandan uzun ve hani e, lightweight kilosuna oturmuş bir dövüşçü. Hani çok böyle göremeyeceğimiz e, türden e, bir fizik bu. Zaten bu siklette Jalin Turner'ın yanında Ignacio Bahamondes var. E, hani onun boyuna yakın. Başka da kimse yok.
Yani ikisi de zaten son maçında karşılaştılar. Hani Bahamondes e, direkt submission yaptı ve kazandı bu maçı. Aynı zamanda da Jalin Turner'ı emekliliğe yolladı. Jalin Turner şöyle söyledi. Kendinde bir post paylaştı. Ben hani artık yokum. Çünkü içimdeki ateşi kaybettim. Hevesi kaybettim dedi. <clears throat> Sonraki zamanlar için hani yokum dedi. Ben artık dövüşmeyeceğim dedi. Yani üzüldük. Çünkü yetenekli ve e, gelecek vaat eden bir dövüşçüydü. Karnesi her ne kadar kötü gözükse de e, sonuç olarak e, kısa bir zamanda ilk ona kadar yerleşti kendisi. Ama şu an zaten sıralamadan düştü. Bu arada Bahamondes de hani bir önceki videoda söylemiştik. İlk on beşe kendisini atar demiştik. Şu anda sıralamada ilk on beşte yerini aldı. Lightweight'te. Ona da, e, o da gelecek vadeden dövüşçülerden biri. E, diğer bir gündemimize geçelim. Ankalaev Jiri Prochazka kapışması. Jiri Prochazka, ya ben normalde yani bu kadar birine sallayan biri olarak görmüyordum. Bir Alex'e takık bir Jiri Prochazka var ama
Yo, Alex'e saygı duyuyordu Prochazka.
ama yok şey istiyor, isteme olarak saygı duyuyor.
Ha isteme isteme olarak değil bu biraz da hani e, şey bu saldırı yani Ankalaev'e yapılan.
Ya biraz da şey kışkırtmaya çalışıyor hani maç yap diye ama yani şu anda Ankalaev'in yapacağı belki Alex Pereira rövanşı var.
Tabii.
E sonra zaten e, Jan Blachowicz ile belki maç yapar. Yani neredeyse sırada üçüncü kişi. Çünkü Jan Blachowicz e, bir hafta sonra, bir hafta sonra cumartesi pazara bağlayan gece e, maçı var. O maçtan çıkıp aslında yine kemere oynamak istediğini, bir tane daha kemer alıp gideceğini söyledi.
Dinlenir ama o ya. Hani daha hani Ankalaev'in bence e, Bundan sonraki hani Pereira maçından sonra ki maçı da Pereira maçı olacak. Rövanş olacak yani. Hani rövanş olmazsa zaten sıradaki adam Prochazka. Jamahal Hill falan zaten e, şeyle Khalil Rountree ile kapışacak. Zaten Jamahal Hill artık şey olsun. Hani düşürsünler abi adamı bu sıralamadan.
Evet.
Hani hi- hiçbir şekilde sıralamasını hak eden bir döv- Abi yani kaç kere knockdown oldu herif ya.
E, Prochazka'dan iyi dayak yedi ama.
Bence sıralamasını hak eden bir dövüşçü değil. Ayrı bir konu da. Hani s- Alex Pereira'dan sonra sıradaki adam Prochazka. Hani Jan Blachowicz'in maçı olmasaydı Blachowicz olabilirdi. Ama Jiri Prochazka'yla da hiç maç yapmadı Ankalaev. O yüzden bence Jiri Prochazka daha mantıklı Jan Blachowicz'e göre. Ama bu rövanşın kesinlikle olması lazım. Pereira rövanşının.
Evet, olduktan sonra Jiri Prochazka e, bence kemer için bir, bir numaralı.
Aynen.
E, Khalil Rountree aşağıdan yukarı çıkıyor. Alex Pereira da bence kendini kanıtladı yükselmek için. E, ama Khalil Rountree daha gelecektir. Ankalaev Alex Pereira'yı yendiğinde Jan Blachowicz'le e, kalan belki hesabı kapatmak ister ya da Jiri Prochazka seçer abi. Orada seçer. Der ki ben sikleti tamamlayayım. Gider Jiri Prochazka'yı da yener. Yendikten sonra da Ankalaev'in şunu deme hakkı var. Ben sikleti temizledim deme hakkı var. Çünkü zaten temizleyip geldi. E, Jiri Prochazka kaldı bir yenmedi. E, Cemal'i saymadık.
Çok tutuk bisiklet zaten ya.
Evet. Ya bir de e, Ankalaev Jiri Prochazka'yı da yenerse Alex'i de yendi. Artık ne yapsın?
Alttan gelen bir Khalil Rountree de var.
Evet.
Jamal Hill'i döverse neden olmasın abi?
E, tabii ki. Ya geliyor sonuç olarak. Bence e, Khalil Rountree'nin bir iki maçı daha var bence.
Ş- Jamal Hill'i yenerse zaten şeye oturacak. Üçüncü sıraya oturacak.
Evet.
Khalil Rountree. O yüzden olabilir yani. Neden olmasın?
Ama şimdi Ankalaev ya Jiri Prochazka da dediği şeyler öyle şey de değil ha. Sahtekarsın, cart curtsun.
Hakaret ediyor direkt yani.
Direkt hakaret ve kişiselleştirmeye çalışıyor bunu. E, Ankalaev'de kişiselleştirsin beni işte istesin.
Bu
Ben de kemer için oynayayım diyor.
şöyle bir muhabbet de var. Abi Ankalaev direkt karakter değiştirdi kemer aldıktan sonra ya. Hiç böyle bir adam değildi. Özellikle Alex Pereira maçından önce başladı bunu yapmaya. Çok sessiz sakin bir adamdı. Abi herkese sallamaya başladı. Ona da sallayayım, buna da sallayayım, şuna yapıştırayım, şuna söveyim, şunu atayım.
Alex, Alex Pereira maçından sonra da e, Tom Aspinall'in yanındayım. İşte Jon Jones kaçma bu adamdan falan deyip de tweet attı, gördüm.
Abi onunla haklı biraz ya.
Biraz haklı, evet.
Onu da bu arada eee bu gündem videosunda da konuşacağız.
Evet, konuşalım onu da. E, yani Jiri Prochazka Ankalaev'i istiyor. Ankalaev de diyor ki yani ben Alex Pereira ikiyi mi verirsiniz? Onu mu verirsiniz? Bunu beni ilgilendirmez diyor. Ben e, zevkli bir şampiyon olmak istiyorum diyor. Dana White'a söz verdi. Hatta tweetine de bakabilirsiniz. Ben Daha zevkli, daha iyi maçlara çıkmak istiyorum dedi. E, ve rakiplerimi bitireceğim ve size zevkli bir şampiyon olmaya çalışacağım dedi.
Hatta direkt buradan şeye geçelim mi?
Pardon.
Hani bu e, Pound for Pound'da değil de bu e, Jon Jones Alex Pereira'yı istiyordu. O ihtimal artık yok oldu.
Evet.
E, Jon Jones Aspinall maçı olur mu? O da abi artık bir seçeneği kalmadı Jon Jones.
Olmalı zaten artık.
Alex Pereira elendi. Artık Alex Pereira'ya yapamazsın.
Ben şöyle düşünüyorum. Ee, sen daha önce de bunu söyledin. Ben aramızda konuşurken e, muhabbeti geçti. Tom Aspinall interim kemeri korudu.
Interim kemeri korumak diye bir şey olur mu kanka ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Hani interim kemer nedir? Şampiyon yoktur. Şampiyon gelene kadar geçici şampiyon olmalıdır. E, geçici şampiyon olan adam ge- hani ge- şampiyon yerine geldiğinde
Abi şampiyon siklette aktifken
interim yapıldı ve korudu. Korudu.
yani e, şeyle yapması gerekiyordu. Aspinall'le yapması gerekiyordu Jon Jones'un geri döner dönmez.
Ben şöyle düşündüm onu. Ya Miocic'le iki sene önce e, maç yapmak istiyordu. Zaten e, maç sonu konuşmasında hadi Miocic yapalım, herkes bunu istiyor falan filan. Hadi diyelim ki bu maçı ayarladınız. Biraz sakatlık oldu. Göğsünü yırtmıştı Jon Jones. E, sakatlığı iyileşti. Zaten buna söz verilmişti. Ben söz verdiğim maçı yapacağım dedi. Eyvallah da yani şu an şu an neyi bekliyorsun?
Olmaz abi, olmaz yani.
Hem şey yapıyorsun, diyorsun ki bir haber bekliyoruz. Haber vereceğim size yakında. And still diye bir tane de hashtag açıyorsun. Sonra gidiyorsun Amerika ile ilgili bir şey paylaşıyorsun.
Amerika sağlık sistemiyle ya birader sen Miocic maçında hasar mı aldın? Omzun mu sakatlandı? Bacağın mı sakatlandı? Yani neyi bekliyorsun? Evleneceğim mi? Onu mu bekliyorsun yani? Ee, abi bir şey varsa çık açıkla bunu. Ben bu yüzden bu yüzden bu yüzden yapmıyorum de. Yani böyle bir saçmalık olamaz ya. Aspinall var ya yüzde yüz haklı kanka. Hani Dana White bugün çıksa dese ki abi Jon Jones senin davranışların yüzünden U F C'den atıyorum.
Kesinlikle haklı.
Öyle bir şey olmaz da.
Yani. <laughs>
Ama yani kimse neden attın demez kanka. Adamın kemeri var. Ee, karşısında interim kemeri olan bir adam var. Adamla maç yapmıyor ya. Aktif bir de. Diyor ki yok ben Pereira'yla dövüşeceğim, onunla dövüşeceğim, bununla dövüşeceğim. Kanka sen madem ee, Goat'sın ki buna katılan bir sürü insan var. Ben de bu arada Goat listesinde olduğunu düşünüyorum Jon Jones'un.
Kesinlikle.
Düşünmeyen adam yoktur zaten. M M A takip etmiyordur. Ama yani çok saçma sapan hareketler yapıyor ya. Ben
Ben Jon Jones'u çok severim. Dövüş olarak. Kişisel olarak değilse.
sevmiyor, sevmiyor zaten.
Zaten aynen. Dövüşçü olarak bir GOAT mıdır abi? Yani şu anda hani ondan fazla kemer koruyan bugüne kadar gelmedi yani. Çok basit bir denklem bu. Hani çok fazla kemer korudu. Ee, ve tabii ki şu anda aktif olarak en iyi dövüşçülerden birisi. Fakat madem öyleyken e, sen de Tom Aspinall'den kaçma abi. Kaçma demek istemiyorum ama Tom Aspinall Interim kemer korudu ve seni bekliyor. Ve son yaptığın maç üzerinden kaç ay geçmiş ve artık bunun açıklanıp bir de hazırlanma kamp süresi var. üç ay. Yani çok zor bir maç da değildi senin için Miocic maçı.
Vallahi U F C üç yüz on yediye diyorlar ama yani artık ne zaman olur bilmiyorum. Abi bir de ben de bak bu zaman senle zaten biz kendi aramızda sürekli bunların muhabbetini geçiriyoruz da hani bu zamana kadar biz şey demiyorduk. Ee, Jon Jones'a hani bu adam kaçmaz abi. Hani bu adam yani e, dünyanın en iyi dövüşçülerinden biri. Niye kaçsın? Ki zaten mesleğin bu senin. Kaçmak ne demek yani, bu hakaret senin mesleğine. Abi adam kendi Instagram profiline bile ördek koyduysa daha bunun üstüne le-
Biraz şey alıyor. Maytap geçiyor. Maytap geçiyor. Biraz şey yapıyor ya. Hani diyor ki ben para maçı yapacağım ya. Bana para vermezseniz bu maçı istemiyorum diyor ama bu senin isteğinle olan bir şey değil. Sonuç olarak bir organizasyondasın. Dana White seni ne kadar seviyor olsa bile hani bana otuz milyon ver, daha fazlasını ver diyorsun ama ya zaten burada olacak bir maç var. Ver, verilse de verilmese de bu maçı yapmak zorundasın. Yani bu kadar basit.
bence kaçtığını kendi bile kabul ediyor artık.
Yani para maçı yapmak istiyorum, o yüzden kabul etmiyorum diyor ama hani katılırsınız katılmazsınız, siz ne düşünüyorsunuz bu arada, yorumlara yazarsınız. Orada yine tartışırız. Bizim düşüncelerimiz bu konuda bu. E, Pound for Pound sıralamasına geçelim. Çünkü güncellemeler var. Çok fazla var çünkü. Ya bir İslam değişmedi. Uzun zamandır böyle. E, iki Jon Jones şu anda. Hala daha Jon Jones bir diyenler var. Ben katılmıyorum.
Hak etmiyor bence. İkiyi bile hak etmiyor.
Bana kalırsa üç Topuria, oraya geliriz yine. dört Merab Dvalishvili. beş Dricus. altı da Magomed Ankalaev. Magomed Ankalaev'in hakkı yendiği bir yer daha. E, Pound for Pound sıralamasında hiç yoktu. Yani en azından on bir, on iki, on dört.
on beşten bile girse tamam.
Evet, on beşten bile girse çünkü ya, ya on iki galibiyet serisinden gelen bir insanı Pound for Pound'ı koyarsın. Max Holloway orada varsa, Oliveira orada varsa, e, Magomed Ankalaev orada olmalıydı.
Tamamen sevilmediğinden dolayı.
Sevilmediğinden dolayı ama adam aldı kemeri yani. İster sev ister sevme.
Aa, mecbur koyuldu. Peki bu pound for pound listesinde yerinin değişmesi gerektiğini düşündüğün dövüşçüler kimler ve, ve senin sıralaman ne burada?
Ya İslam bir kalır benim için. E, Topuria üç olur mu? Ben hani Topuria sadece Volkanovski'den ve Max Holloway'den sonra üçü hak etti mi bilmiyorum. Merab bence daha çok hak ediyor üçü.
Merab bence üçü değil ikiyi hak ediyor.
Ya çünkü o direkt olarak sikleti temizlemek muhabbetinin tam olarak karşılığını yaptı.
Ya ben ya bana göre bak İslam zaten bir. Onunla hemfikiriz. Ee, Merab bence iki olmalı. Ya Topuria bence pound for pound sıralamasında çok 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 daha gerilerde olmalı. Hani bence ilk onda değildir. Benim görüşüm.
Ya şu ilk onda olur bende.
Ya Şimdi çok iyi bir dövüşçü. Potansiyelini herkes biliyor ama hani pound for pound listesi biraz daha yaptıklarına göre gireceğin bir liste olmalı.
Tabii ki.
Hani mesela çok potansiyel vaat ediyorsun ama daha bu potansiyelini ortaya ya koydun ama tam olarak koymadın en azından. Ee, o yüzden bence üçüncü sırayı hak etmiyor diyebilirim ben. Hani ee, dördüncü sıradaydı zaten Merab. Onu şey yaptık, ikiye koyduk. Ankalaev Ankalaev bence beş altı iyidir.
altı değil bence ya.
Yani bence iyi ya. Hani belki Preston'ın önüne geçebilir, beş olur.
Hı hı.
Ama artık beşten de aşağı oralar kanka artık yanıyor yani.
Evet evet. Yani e, yedide Belal var bu arada. Belal de hakkı yenilen bir dövüşçülerden biri.
Ama sevilmiyorlar çünkü.
Sevilmiyorlar. O yüzden de Pound for Pound'da e, son sıralarda yerlerini alıyorlar ilk onda. E, bana kalırsa Magomed Ankalaev daha önce de Pound for Pound'da olmalıydı. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada? Bunu da söylersiniz. Çünkü bence hakkı yeniliyor bu konuda da.
Yorumlara yazın arkadaşlar, tartışalım. Birkaç tane arkadaşımız var. Sürekli atıp tutuyorlar biliyoruz. Abi seviyeli bir tartışma olsun ya. Yazın fikirlerinizi paylaşın ama seviyeli bir şekilde.
Şimdi buradan iki hafta sonra, ya bu hafta olacak, yani bugün olacak, bu gece olacak maç konuşmamıza gerek var mı? Çünkü hakem kararını gitmiş. Bana kalırsa çok da <clears throat> iyi çekişmeli bir maç geçmemiş birine karşı.
Çok dandik ya. Çok dandik ya. Abi bak dandik abi ya.
Demek istemedim de
Hani bunu artık demek lazım çünkü. <laughs> Ay, abi sen tanıyor musun mesela yan ana maçtaki adamlar kimler?
yanan maçtaki adamları hiç tanımıyorum. Zaten sıralamada yanan maçta bir kişi. Onun dışında sıralamada kimse yok. Ve zaten U F C bu kartı hani bu haftada şey olsun diye. Algı olsun.
Abi bak yo yo ay, <laughs> orası öyle de. Hani en azından böyle e, bence ana maç yani bu cumartesiyi pazara bağlayan gece olacak U F C e, Fight Night'taki ana maç yan ana maça koyulabilir.
Evet.
Ana maça da daha güzel bir maç koyulabilir. Ya ana maç değil o. O yan ana maç abi.
Evet ya. Ama işte bir şekilde hani biri oldu, ikincisi ne olacak falan.
Abi bir sonraki haftadakine bak. O da Fight Night. Onun gibi. Abi şey e, Leon Edwards, Sean Brady şeyde de e, yan ana maçta da hafif ağır sikletin geleceğini belirleyecek bir maç var. Jan Blachowicz'in maçı var.
Yani ben e, bu haftadaki maçı direkt es geçiyorum. İlk maçı çünkü ben e, beğenmemiştim. İkincisinin olmasına bence hiç gerek yok.
Bunu kimsenin de ben merak edip dinleyeceğini düşünmüyorum açıkçası.
Ben de düşünmüyorum. O yüzden buraya geçelim. Leon Edwards'la Sean Brady'nin maçına geçelim. Ufak üstün geri geçelim. Haftaya zaten Perşembe de Cuma bunun analizini, detaylı analizini yaparız.
Öner öneririz bu arada.
Ön analizini yaparız. E, Leon Edwards'la Sean Brady'nin maçı.
Nasıl bir maç geçer, nasıl geçmez? Ee, yani Leon Edwards buradan kolay bir şekilde çıkacaktır bana kalırsa.
Ben de öyle düşünüyorum da Sean Brady favori gösteriliyor. Ee, yani Leon Edwards'a ben haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
Düşüşte bir dövüşçü gibi gösterilmeye yakın.
Abi düşüşte değil ki, bir kere kaybetti daha.
Ya ondan önce kemeri vardı. Bir de şöyle bir trajedi var. Leon Edwards'ın kemerini alan kişi Belal Muhammed. Sean Brady'nin de sıfırını alan kişi Belal Muhammed. Ee, yani ikisi de aynı kişi tarafından.
Bir de Belal Muhammed knockout etti kanka.
Evet, Sean Brady knockout etti.
İnanabiliyor musun?
Herkes diyordu ki Belal Muhammed'in knockout'u yok. O daha hiçbir kızı bile bitirememiştir dediler bu adama. Adam Sean Brady'nin sıfırını aldı knockout'la. Hem de hiç knock şey yapmadı ha. Hani yere bile almadı. Takedown denemeden yaptı bunu. Sıfır.
Abi orada da Belal bir şeyleri kanıtladı bence yani.
Ayakta da yapabilir mi kanıtladı.
Ha.
Ama işte Leon Edwards'a karşı ayakta yapamayacağını bildiği için de yere aldı. O kadar da yapsın yani.
Yani tabii ki.
Maç stratejisi farklı tabii ki. Burada bir de Leon Edwards aslında Jack Della Maddalena'nın maçından yapılacaktı. Sonrasında Jack Della Maddalena gitti, kemer maçını seçti. Çünkü Şavkat sakat. E orada zaten Belal'le maç yapacak adam kalmadı Şavkat sakat olunca. E o da oraya gittiğince Sean Brady de buraya katıldı. E, burada böyle bir güncelleme oldu. Yoksa bu maç olmayacaktı yani.
Ya welterweight var ya şu an en tutuk şey galiba ya. Siklet yani. Bu ne abi ya? Kemer oynayacak adam yok.
Evet evet. Alttan işte bir İslam çıksa.
Abi hani e, geriden gelen dövüşçüler var. Hani onların da, o da ayrı bir videonun konusu.
Kıraç.
Bu
İsl şey Topuria çıkıyor Welter'e direkt. Lightweight'i de istemiyorum diyor. Welter'e çıkıyorum.
böyle mini Pekka gibi oynayacak be. <laughs>
bir altmış yedi mini Pekka böyle. Welterweight'te. <laughs> Gilbert Burns aslında böyle onun Gilbert Burns boyu kaç? bir yetmiş altı mı yetmiş yedi mi ne?
yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz mi? O da baktığında e, lightweight falan olabilirmiş ama evet o.
Kas kütlesi var onun ama kanka. Oturmuş o kiloya.
Ya neyse, bu konuyu bence direkt geçelim. Zaten haftaya Perşembe ya da Cuma günü bunun ön analizi gelecek.
Şu şey konusuna gelelim. Ee, bu Oliveira maç istiyor arkadaşlar. Oliveira'nın head coach'u Diego Lima açıklama yaptı. Bu U F C üç yüz on yedi ee, ne Uluslararası Dövüş Haftası mıydı?
Hı hı.
Uluslararası Dövüş Haftası'nda Charles'ın dövüşmek istediğini açıkladı.
Görüşmek.
Ancak İslam cephesinden e, İslam'ın yıl sonuna kadar dövüşmek istemediği konusunda bir açıklama gelmiş. E, o yüzden Charles Oliveira'nın head coach'u e, Charles Oliveira'nın kimle yüzleşeceğine dair bir endişe içinde olduğunu açıkladı. Hani olası eşleş- eşleşmeler olarak da Justin Gaethje ve Dustin Poirier'den bahsediliyor. Dustin Poirier de zaten o tarihe yakın bir tarihte dövüşmek istediğini açıklamıştı.
New Orleans.
Ee, yani bu demek oluyor ki olası bir Oliveira Dustin Poirier dövüşü olabilir.
Olursa güzel olur. Yani zevkli olur mu? Evet olur. Ama bir daha bir şey istemiyorum. Rear Naked çok istemiyorum ya. Lütfen ya.
Bir de e, şu konu da var. Onu onu da ekleyeyim yanına. İlya Topuria İslam dışındaki bütün dövüşçüleri şu anda reddediyor. Yani bu da demek oluyor ki İlya Topuria bu sene dövüşmeyecek o zaman.
Yani en son Mayıs olabilir.
Aralıkta mı Kasım'da mı de dövüşecek. Yani dövüşmemiş olacak.
E, Eğer İslam'ı istiyorsa aralığa kadar bekleyecek. Bu kadar basit.
Abi aktif kalmamak da kötü ama yani.
Yani kalmamak kötü. Bir de şöyle bir şey var. Sonuç olarak senin yaşın genç. Yani yap bir tane maç. Aralıkta da yap bir tane. Madem çok iyi hissediyorsun kendini. Yap bir tane daha. Hani yakın zamanda mesela lightweight'e geçti diyelim. Hemen bir e, Haziran'da maç yap. E, sonra Aralık'ta bir daha yap. Yapabilir. Hani örnekleri var sonuç olarak. E, bekleyecekse de bence bir kişiyle dövüşmeli bence de ya. Dövüşsün bir kişiyle, ondan sonra çıksın.
Kaan Kazgan'la İlya Topuria
Kaan Kazgan bu arada alır.
He?
Kaan Kazgan alır.
Ka- alır. Ha,
Kaan Kazgan mı sence yer oyunu İlya Topuria mı?
Kaan Kazgan.
Kaan Kazgan. Kaan Kazgan'ın son maçı Savaş Cebeci. O, o maçı mesela izleyin. Yerde iyiydi yani. Yerde Ground and Pound'la knockout etti. Bence İlya Topuria
Abi hani heavyweight adamı adam şey yaptı yani, gebertti.
bayağı güzel.
Jon Jones'u da döver o zaman.
Çekişmeli geçer.
Arkadaşlar o zaman Kaan Kazgan mı döver, Jon Jones mu döver analizini <laughs> istiyorsanız yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Başka söyleyeceğim bir şey kaldı mı?
Valla e, Justin Gaethje'nin kemeri istemesi ve e, İslam'ın koçunun açıklamalarına geçelim bir.
E,
İslam'ın koçu demiş ki hani olabilir, Justin Gaethje bizim için e, iyi bir eşleşme demiş. O da herhalde Topuria'yı istemiyor. Hani Justin Gaethje olursa olur diyor. Sıcak baktılar ama olmayacaktır.
ya olabilir. Olsa bile abi ben o zaman derim ki İslam bu yılı boş geçti. Yani a, yılın başında gidiyorsun şeyi dövüyorsun. Ee, Moicano'yu dövüyorsun. onuncu sıralamadaki adam. Sonra e, Easy Money Justin Gaethje'yi dövüyorsun.
Kariyerinin sonunda.
Ya bak dövüyorsun diyorum, o kadar eminim yani.
Evet ya.
Bedava para abi. Easy peasy, lemon squeezy.
Evet öyle. Valla gündem bu şekilde arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Biz bunları düşündük. Siz ne düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.